Ne yapıyorsun usta, kolay gelsin.
Sağ olasın. Traktörümüzü Asperox'la yağlarından arındırıyoruz. Türkiye'de tek olmanın gururuyla bunun bakımları özenle yapıyoruz.
Evet.
Sarı güç diye geçiyor değil mi o?
Çok güzel.
Asperox Sarıgüç yağ çıkmayan lekeler hepsini alıyor götürüyor. Traktörümüz Türkiye'de belki de dünyada tek bir traktör. Şimdi yüz altmış beşlik bin dokuz yüz altmış beş model.
yüz altmış beş kabortamız.
Kabortamız orijinal fabrika çıkışlı.
Evet.
altmış beş X değil. Bunun yanında bu traktöre yaptığımız modifiyelerde bir tanesi arkaya dört köşen kovan yaptık.
Evet.
Yağlı frenle tekere frene dokunduğumuzda da cırt kilitliyor. Hidrolik direksiyon yaptık. beş sefer arka hidroliği yaptık. bin iki yüz kilo kaldırma gücünü bin beş yüze çıkarttık. Sıfır. Tamamen parçalarını.
Tamam.
Baskı balata, bakımlar, lastikler, tampon, ağırlık demirleri, motor durumu. Tamamını elimizden geçirdik. Pompa olsun. Bu bakımla iddialıyız. Varsa iyisi buyursun bir <laughs> tanesi.
Traktörümüz iki yüz üç motor. yüz altmış beş dört silindirli.
Traktörümüz dört silindir. yüz altmış beş, iki yüz üçlük, elli sekiz beygir.
Evet.
Şeyi kaçtı motor hacmi üç bin üç yüz müydü, üç bin iki yüz müydü? iki dokuz.
Öyle bir şey.
Yılların parçacısı Akın Bey'e verelim. O anlatsın.
Evet, anlattık genelde özelliklerini. yüz altmış beş yeni kaborta. Çarpı altmış beş iki yüz üç motor.
Bunun yedek parçasını nasıl yaparız?
dört silindirli traktörümüz. O bir İngiliz aygırı.
Orijinal İngiliz aygırı.
Tamam. Teşekkür ederiz.